Düzce T V'de yayımlanan Mehmet İbrahimoğlu'nun hazırlayıp sunduğu gündem programına AK Parti Düzce İl Başkanı Mustafa Keskin konuk oldu. Başkan Keskin, iki bin yirmi üç genel seçimlerini köy köy, mahalle mahalle gezerek, halkı dinleyerek sorunlara çözüm ürettiklerini ve bu çerçevede AK Parti Genel Merkezi'nin Şehir Buluşmaları adı altında Düzce'yi ziyaret eden Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez ve AK Parti Genel Merkez Yönetim Kurulu'ndan dört üye ve komşu illerden sekiz milletvekilinin katılımıyla Düzce'nin tüm ilçelerinde programlar düzenlendiğini söyledi. Keskin, Bakan Dönmez ile Düzce merkezde esnaf, vatandaş ve sanayiciler ziyaret edildi. S T K'lar ile toplantılar yaptık dedi. AK Parti İl Başkanı Mustafa Keskin toplantıda enerji konusunda Düzce'nin birçok köyünde yıllardır değişmeyen, yetersiz kalan elektrik direkleri, trafolar, enerji nakil hatları yeniden gündeme alındı. SEDAŞ'ın yaptığı yatırımları iki bin yirmide üç katına çıkardık fakat yaşanan sel felaketleri sorun oldu. Selde özel idarenin üç yüz milyon zararı var. Tarım ve hayvancılıkta doksan yedi milyon. Devlet su işlerinin zararı altı yüz yedi yüz milyon lira civarında. Toplam zarar bir milyardan fazla dedi. Bu tür afetleri öngöremiyorsunuz. Şehrin ana şebeke su hattı yok oldu. Bu sebeple yatırımlar acil işlere aktarıldı. Sıkıntılar bu yüzden yaşanıyor dedi.
Yani Enerji Bakanı geldi. Bakanlar son dönemde gelmeye başladılar. Ne oluyor?
Şöyle, bu AK Parti'nin seksen bir ilde uyguladığı e, şehir buluşmaları adı altında bir program bu.
Ha.
E, Düzce Şehir Buluşmaları da e, şöyle oldu. Enerji Bakanımız geldi. E, dört tane AK Parti Genel Merkez Karar Yönetim Kurulu'ndan dört üyemiz geldi. Komşu illerden sekiz tane milletvekili geldi. Biz milletvekillerini ilçelere görevlendirdik. Aynı anda, aynı gün tüm ilçelerde AK Parti'nin programları oldu. Merkezde de e, bakanımızla birlikte e, biz de programlardaydık. E, tabii bu hem esnaf gezisi hem fabrika ziyaretleri e, siyasi bir programdı. Bunun içinde e, Enerji Bakanı olunca gündemde de e, biz sivil toplum örgütleriyle de e, enerji üzerine bir toplantı yaptık. Gayet de verimli geçti. E, dolu dolu bir gün yaşadık. Yani şehir buluşmaları e, sadece Düzce'de değil, seksen bir ilde de, işte pazartesi günü Bolu'da vardı. Gençlik Spor Bakanımız Bolu'ya geldi. Dolayısıyla her ilde yılbaşına kadar yapılacak bir program bu.
Şimdi otomatikman benim bozuk atmam lazım sana. Onca vekil geldi, onca yetkili geldi. Niye bir tanesi bizim televizyonlara çıkmadı? Yani niye bu programları yaparken hakikaten yerel televizyonlar sonuçta iki tane var ya da üç tane var.
Şu,
Niye bunları dikkate almıyorsunuz?
şu, şöyle e, programlar genel merkez tarafından yapılıyor. Bunlar e, basın açıklaması canlı canlı olarak e, genel merkezden de izleniyor. E, öyle bir vakitleri yoktu. Yani biz akşam yediye kadar program sürdü. Ondan sonra gittiler. E, bakan, gelen bakanların zaten programları yoğun.
E,
Yok vekillerden hani
işte çevre illerine Bolu milletvekilleri geldi. Karabük milletvekilleri geldi. Sakarya'dan bir milletvekili geldi. Zonguldak milletvekilleri geldi. E, komşu illerden vekiller geldi. İyi oluyor aslında, e, yabancı bir ilde e, değişik milletvekilleriyle e, halkla buluşmak daha farklı olarak değerlendirme oluyor.
yani işte o hani e, televizyona çıkarabilirsek onları. Kapılar açık yani şey telefonu her zaman yeter yani o <clears throat> e, onu özellikle belirteyim çünkü ben hangi partiden kim ne gelirse gelsin yani mutlaka <clears throat> dışarıdaki insan bizim insanımız hep bizim insanımız da dışarıdaki belki biraz daha dikkat çekiyor.
Olur, her zaman olur. Yani mesela e,
Belki de Düzce ile ilgili Düzce'yi bilmeyenin Düzce'yi anlatması daha bir güzel oluyor.
tabii onların yaşadıkları, onlar mesela hayret ettiler. Hani mesela bir Gölyaka'yı gezen hayret etti. Bu kadar güzellik var mıydı?
Hmm.
Hani biz buradan devamlı gelip geçiyoruz ama buraya girmemiştik diyenler oldu.
Ya.
Kaynaşlı'ya gidenler başka türlü, Akçakoca'ya gidenler. Yani burada e, onların şeyleri de ben dinledim. İşte akşam yediden sonra bir araya geldik. E, mesela Fahri Çakır vekilimiz de Es- Eskişehir'e gitti. Bundan bir on gün önce oraya görevlendirildi.
Ha.
Genel merkez tarafından görevlendiriliyor. Bu şekilde bir çalışma yapıldı.
Ama bir dahakine eğer getirirsen iyi olur. Ya saat de çok önemli.
Getiririz inşallah.
Yani gece saati bu saatlerde değil de normal. Gündüz de yiyebiliriz. Fark etmez onda.
Olur.
Aklınızda olsun. Peki e, enerji konusunda Düzce'nin eksikliği var mıydı? Neler vardı? Neler bir şeyler istedik mi yoksa sadece bir ziyaret miydi?
Şöyle, şöyle enerji konusunda Düzce'nin köylerinde, e, yani birçok köyünde diyelim, e, çok uzun yıllardan beri değişmeyen elektrik direkleri, e, tra- yetersiz trafolar.
Hmm.
Çünkü artık şehirde ne varsa köylerimizde de onlar var.
Evet.
Yani eskisi gibi değil. E, kurutma makinesinden tutun da difrizlere kadar artık köylerde var. Doğal olarak e, o trafolar o köylere yetmiyor. E, biz bunun yenileme çalışmaları SEDAŞ tarafından yürütülüyor fakat e, yetersiz kalıyor. Yani o yatırımlar yetmiyor. Biz iki bin yirmi bir yılbaşısıydı herhalde. E, iki bin yirminin sonunda e, beş yıldan beş yıla e, e, bu firmaların yatırım programları açıklanıyor.
Hmm.
Biz tam üç kat fazlaya çıkarttık bunu. Yani, yani Düzce'ye olan normal bir yatırım varsa üç yatırım gelsin diye. E, fakat şöyle bir şanssızlığım var. Sadece elektrikte değil. E, Düzce'nin genelinde değişik işlerde işte sel felaketleriyle karşılaşıyoruz. Yani iki bin on dokuzda oldu, geçen sene altı yedi Temmuz tarihlerinde oldu, bu sene de Haziran ayında oldu ve bu e, gerçekten bir canımız gitti.
Evet.
Keşke o can gitmeseydi de, yani diğer maddi zararlar hiç önemi yok. Ama şöyle bir gerçek var. E, üç yüz trilyon civarında özel idarenin zararı var sadece yol konusunda.
Ama çok kötüydü ya.
Tabii doksan yedi trilyon lira tarım zararları var, hayvancılık tarım zararları var. D S İ'de altı yedi yüz trilyon lira var. Yani Düzce'ye bu senenin maliyeti bir katrilyonu geçmiş vaziyette. Yani bir milyarı geçmiş vaziyette. Gerçekten böyle olunca bunu öngöremiyorsunuz. Doğal olarak şehrin ana şebeke suyu patladı altı kilometre. E, hemen SEDAŞ geldi oraya bir jeneratör, işte Enerji Bakanlığı'ndan, yani yatırımların e, planlamadığınız yerlere gitme olasılığı da oluyor bu şekilde.
Evet, o da var.
Dolayısıyla enerji konusunda ihtiyaçlarımız var. Biz bunun bilincindeyiz, takip ediyoruz. Köylerimizden de işte bu yaz köylerdeydik. E, bununla ilgili şikayetleri biliyoruz. Ve ardından da ikinci büyük konu doğalgaz Düzce için. E, bu doğalgaz konusu gerçekten çok önemli. Çünkü ben buradan herkesin bilmesini istiyorum. Türkiye genelinde bir gerçek var. E, seksen bir ilde tamamında doğalgaz olan birkaç ilden birisiyiz biz. Yani bütün belediyelerinde doğalgaz var. Bugün <clears throat> mesela Ankara Kalecik ilçesine daha bir sene olmadı doğalgazın verildiği. Ben il başkanları toplantısında doğalgaz konusunu gündeme getirince bazı il başkanları bizim ilçelerde yok, sen köylerin peşindesin demeye başladı.
Evet.
Allah'a çok şükür Düzce bu noktada, ama yakın köylerimiz var bizim. Şehre çok yakın köylerimiz var. Köy statüsünde olduğu için bu doğalgaz verilemiyor. Bununla ilgili de Bakan Bey'le görüşmeler yaptık. Ee, Belediye Başkanımız Faruk Özlü e, önümüzdeki günlerde bir toplantı gerçekleştirip en azından yakın köyleri, Düzce'nin dört bir tarafında olan yakın köyleri mücavir alan altına alıp doğalgazı bu şekilde vermek istiyoruz.
AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı ve Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, Nerede Kalmıştık projesinin ikinci yıl kayıt süreciyle ilgili partisinin genel merkezinde basın toplantısı düzenledi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan eşi Emine Erdoğan'ın himayelerinde geçen yıl başlatılan projeyle lise eğitimi yarıda kalan kadınların eğitimlerini tamamlayarak diplomalarını almaları ve yüksek öğrenime katılımlarını sağlamanın amaçlandığını ifade eden Keşir, geçen yıl yirmi bir bin yüz yetmiş altı kadının proje çerçevesinde lise eğitimine başladığını dile getirdi. Yarın dönem kayıtlarının son günü olduğunu hatırlatan Keşir, sözlerini şöyle sürdürdü.
Geçtiğimiz yıl yirmi dokuz Eylül'de başlatmıştık ve kayıtların son haftalarıydı. Buna rağmen yirmi bir bin yüz yetmiş altı kadın geçtiğimiz yıl yeniden liseye hayatına başladı. Ee, aslında bugün sizlerden bir yardım istiyoruz bir parça. Yarın akşam bu dönemin kayıtlarının son günü.
yedi Ekim. Onun için istiyoruz ki sizin aracılığınızla çağrıya çıkalım. Ee, hem eğitimi, yani geçen yıl kayıt yaptırmış eğitimine devam edenlere, hem de hiç bu sürece başlamamış, e, liseyi terk etmek zorunda kalmış ya da hiç liseye başlayamamış e, arkadaşlarımıza, kadınlara, yirmi yaş üstü kadınlara buradan çağrı yapalım. E, tıpkı bir yıl önce hanımefendiyle Sayın Emine Erdoğan'la birlikte yaptığımız gibi nerede kalmıştık diyelim ve lütfen yarın akşama kadar hem online yapabilirler e, bu başvurularını, hem de en yakın e, Milli Eğitim Müdürlüklerine, ilçe ya da il Milli Eğitim Müdürlüklerine giderek e, yapabilirler. Bugün üniversite çağındaki kız çocuklarının yüzde kırk dokuz buçuğu, yani hemen hemen yüzde ellisi artık üniversiteye gidebiliyor. E, bu oran erkeklerde yüzde kırk. Niye bunu söylüyorum? Eşit fırsatlar verdiğinizde, özellikle eğitim gibi bir alanda eşit fırsat sunduğunuzda kadınlar bu fırsatı en iyi şekilde değerlendiriyorlar. Bu tabii bir domino taşı etkisi yaratıyor. Aynı zamanda bizim e, iş gücü piyasalarına katılımımızı, karar alma mekanizmalarına katılımımızı gibi verileri de çok etkileyen bir şey. Eğer bugün biz kadının işte sosyal hayata, iş hayatına, siyasi hayata katılımını bir yerde tartışacaksak, önce eğitimde fırsat eşitliği var mıydı, bunu yakalamış mıydı, bunu konuşmamız lazım. Bugün aslında geçmişte eğitimini alamayan, bu tür sebeplerle, az önce saydığım sebeplerle alamayan bir ciddi de bir kümelenmiş bir yığın da var. İşte biz bu tür kampanyalarla özellikle lise eğitiminin üzerinde niye durduk? Çünkü lise eğitimini tamamlayanlar mutlaka bir üniversite hayali kuruyorlar. Özellikle yirmi yaş üstü genç hanımlara, daha yaşı ileride de olabilir, eğitim çağını kaçırmış olan tüm hanımlara, kadınlara buradan sesleniyorum. Yarın akşam e, e, açık öğretim lise kayıtlarının yenilenmesinin son günü. Ne olur bu fırsatı kaçırmasınlar. Ama bir yıllık proje henüz daha. Geçen yıl başladık. Onun için geçen yıl e, ancak yeni kayıtlarımız var. E, bu dört yıl onun için dört yıl yaptık ki dört yıl.
Asar Deresi Rekreasyon Projesi'nde ilk kazmanın vurulmasının ardından çalışmalar durmadan devam ediyor. Projenin birinci etabı içinde yer alan köprülerin kaidelerinin oturacağı alanda kazı çalışmaları devam ediyor. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, şehrin hem görüntüsünü değiştirecek hem de cazibesini arttıracak olan projenin uygulandığı alanı sık sık ziyaret ederek çalışmaları yakından inceliyor. Asar Deresi'nin ve çevresinin düzenlenmesiyle birlikte şehrin tam ortasında Avrupa'yı görünüm oluşacağını kaydeden Başkan Özlü, Asar Deresi Rekreasyon Projemiz birinci etap çalışmalarını sürdürüyor. Biz de çalışma arkadaşlarımızla birlikte vatandaşlarımıza bu projeyi bir an önce hediye etmek için takibimizi sürdürüyoruz. Avrupa'yı bir kent olmak için Asar Deresi Rekreasyon Projesi'ni önemsiyoruz.
Küçüksu Şakuç köprüleri arasında devam eden projenin köprüleri yapılmaya başlandığında estetik görüntü ortaya çıkmaya başlayacak. Tüm hemşerilerimiz bu güzelliğe layık ifadelerinde bulundu. Başkan yardımcıları da projeyi yakından takip ediyor. Son olarak başkan yardımcıları Hasan Günden, Oya Kocaman, Okan Kaltu ve birim müdürleri yapılan çalışmaları yakından takip ederek ekiplerden son durum hakkında bilgiler aldı. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, inşaat çalışmaları tamamlanmak üzere olan kırk sekiz derslikli Kasım Aktaş Ortaokulu inşaatının son durumunu yerinde inceledi. Aziziye Mahallesi'nde bulunan eski S S K Hastanesi'nin bulunduğu bölgede yapımı devam eden inşaatı ziyaret eden Başkan Özlü, yirmi dört dersli iş insanı Kasım Aktaş tarafından üstlenilen yirmi dört dersli ise Milli Eğitim Bakanlığı ve Düzce Belediyesi tarafından yapılan kırk sekiz derslikli okulun Düzce'nin en büyük eğitim yuvası olacağını söyledi. Eğitimin her zaman birincil öncelikleri olacağını dile getiren Başkan Özlü, okullarımızın fiziki şartlarının iyileştirilmesi için uzun zamandır efor sarf ediyoruz. Bunun yanında ikili eğitimi sonlandırarak okullarımızı bir çatı altında topluyoruz. Kasım Aktaş Ortaokulu bu açıdan çok büyük bir eksikliği gidermiş olacak. Okulumuzun yapımı neredeyse tamamlanmak üzere. Bittiğinde çocuklarımız daha güvenli ve nezih bir ortamda eğitimlerini sürdürme imkanına sahip olacak. Aynı şekilde Azmi Milli İlkokulumuzun yapımı da devam ediyor. O da tamamlandığında ikili eğitimi ortadan kaldırmayı hedefliyoruz. Bunun yanında şehir içi trafiğinde rahatlamasını sağlayacağız. Çocuklarımız eğitimin en iyisi ve en güzelini hak ediyor. Bizler de her şeyin en iyisine layık olan yavrularımız için gecemizi gündüzümüze katıp çalışmalarımızı sürdürüyoruz dedi. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü geçtiğimiz hafta Koçyazı Mahallesi'nde açılan semt pazarını ziyaret ederek esnaf ve vatandaşlarla bir araya geldi. Beraberinde Başkan Yardımcıları Hasan Günden, Oya Kocaman ve Okan Kaltun'un yanı sıra mahalle muhtarı İsmet Mısır, Düzce Sebze ve Balıkçılar Esnaf Odası Başkanı İslam Batuhan Yangaz, Düzce Seyyar Pazarcılar Odası Başkanı Fatih Sarıbostan ile birlikte pazar tezgahlarını tek tek gezen Başkan Özlü vatandaşların nabzını tutmayı da ihmal etmedi. Çevre mahallelerde ikamet eden vatandaşların da kullandığı semt pazarının kurulmasından ötürü vatandaşların da pazarcı esnafının da büyük memnuniyet duyduğunu ifade eden Başkan Özlü, bugün yeni açtığımız semt pazarımızı ziyaret ettik. Hemşerilerimizden gelen her talep başımızın üstündedir. Milletimiz isteyecek, biz gerçekleştireceğiz. Bu bölgede pazar yeri kaynaklı büyük bir ihtiyaç vardı. Görüyoruz ki semt pazarımızda bunu gidermiş bulunuyoruz. Vatandaşlarımız da esnafımız da memnun. Onlar memnunsa bizler mutluyuz. İşin özü çalışmak dedi. Düzce Belediyesi bünyesinde faaliyetlerine devam eden Düzce Kent Konseyi yeni meclisin açıldığını duyurdu. Kent Konseyi Başkanı Avukat Ali Dilber yaptığı açıklamada artık çocuklarımızın da yer alacağı bir meclis kurduk. Çocuklarımızın kendilerini doğru ifade edebilmelerine, isteklerini ve taleplerini dile getirebilmelerine, kendi haklarını arayacakları, fikirleriyle kenti inşa edebilecekleri meclisimizi açıyoruz. Çocuk meclisimiz Kent Konseyi bünyemizde yer alacak. Çocuklar meclise girmek isterlerse bizimle irtibata geçebilirler dedi.
Düzce İl Sağlık Müdürlüğü Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanlığı ekiplerince bir yedi Ekim Emzirme Haftası'nda anne sütünün önemine dikkat çekmek amacıyla etkinlik düzenlendi. Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz, Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanı Uzman Doktor Ökkeş Kepek, Halk Sağlığı Hizmetleri Başkan Yardımcısı Uzman Doktor Sabri Aktüre, Kamu Hastaneleri Hizmetleri Başkan Yardımcısı Doktor Elif Yılmaz Işık'ın da katıldı ve Sağlıklı Hayat Merkezi'nde düzenlenen etkinliğe anne, anne ve anne adayları katıldı. Etkinlikte anne ve anne adayları ile bir araya gelen Sağlık Müdürü Yılmaz, anne sütünün çocuk sağlığına büyük katkı sağladığına dikkat çekti. Doktor Yılmaz anne sütünün önemine dikkat çekerek bir yedi Ekim Emzirme Haftası anne sütü öneminin vurgulandığı bir hafta. Daha önce de sizlerin malum olduğu üzere yakın gebe takibi ile ilgili marka üzerinden proje hazırlamıştık ve belli bir yaşın üzerinde riskli olan gebelerimizi takip ediyorduk. Bugün doğum yapan annelerimizden bazılarını misafir ettik. iki yaşına kadar anne sütü çocuğun hem gelişimi, hem sağlığı, hem viral enfeksiyonlardan korunması, anne sevgisi her açıdan çok önemli. Bu yüzden biz anne sütünü her doğan bebeğimizin iki yaşına kadar almasını önemsiyoruz. Buradan da bunu tekrar vurgulamak istiyoruz. O yüzden de bugün arkadaşlarımızla güzel bir etkinlik yaptık. Annelerimizle, bebeklerimizle bir araya geldik ve güzel vakit geçirdik. Tekrar buradan herkese bir yedi Ekim tarihi dışında da anne sütü öneminin vurgulandığı ve önemsendiği günlerin bebeklerimizin daha sağlıklı olduğu ve daha mutlu olduğu bir dünya diliyorum diye konuştu. Doktor Yılmaz etkinliğe katılan çocuk ve bebeklerle de yakından ilgilendi. Kültür Mahallesi'nde meydana gelen olayda edinilen bilgiye göre işe gitmek için seksen bir B E üç yüz elli altı plakalı hafif ticari aracına binen Murat Kabasakal motor kısmından kedi sesi geldiğini fark etti. Bir süre aracın başında bekleyen Kabasakal kediyi çıkartmaya çalıştı. Kedinin çıkmaması üzerine Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'ne ihbarda bulunuldu. İhbar üzerine bölgeye gelen itfaiye ekipleri kediyi dışarıya çıkartmak için çalışma başlattı. Uzun süre uğraşan ekiplerin çabası sonuçsuz kaldı. Bunun üzerine ekipler Kabasakal'ı aracını kullanmamasını söyledi. Sürücü Kabasakal ise kedinin aracın içerisinde kendiliğinden çıkabileceğini düşünerek işe taksiyle gitti. Ekiplerin kediyi çıkartmak için verdiği çaba ise Murat Kabasakal tarafından cep telefonu ile kayda alındı.
O geziniyor herhalde. Bir kanal var. Bak.
Orada da mı var?
He?
Arka davlumbazını oraya gelmiş.
Ne oldu? Santralden al işte üç, üç yüz yirmi beşinci sokak. Ya Rasim Bedir Bulvarı'na gir abi, orada kırtasiye geçtikten sonra ikinci sokaktan gireceğim. Söyle. Abi.
Edinilen bilgiye göre Bolu'da içme suyu olarak kullanılan Gölköy Baraj Göleti'nde yapılan Türkiye Sportif Sazan Balığı Yakalama Yarışması öncesinde göl çevresinde yapılan keşifte sazan balıklarının hareketsiz şekilde suyun üzerinde yüzdüğü ve kıyıya vurarak öldüğü görüldü. Balık ölümlerinin artması üzerine yetkililer inceleme başlattı. İl Tarım Müdürlüğü yetkilileri sudan ve ölen balıklardan numune alarak incelemek üzere İzmir ve Antalya'da bulunan laboratuvarlara gönderdi. Balık ölümlerinin devam etmesi üzerine farklı şehirlerden gelen ve yirmi dokuz takımdan yüz on yarışmacının katıldığı Sportif Sazan Balığı Yakalama Yarışması Tertip Komitesi yarışmayı sonlandırdı. Yarışmanın sona erdiğini söyleyen Amatör ve Sportif Olta Balıkçılığı Federasyonu Bolu temsilcisi Serkan İnanç şöyle konuştu.
E, sazan balığı, sportif sazan balığı yakalama yarışması e, dün saat e, üç itibariyle sona erdi. E, ASOF Federasyonu ve sporcular hakkında e, ithamlar var. Pazar günü on dörde kadar hiçbir yarışmacımız bizim Bolu Gölköy'ün kıyısında değildi. Ve saat on dörtte bu gölde bir sürü balık ölüsü vardı. Suyun kenarında yüzen, yüzmeye çalışan bir sürü sazan balığı vardı. Kullandığımız malzemeler, teknikler hemen hemen her şey aynı. on dört yıldan beri olmayan bir şey son iki günde sanki biz yapmışız gibi bizim üzerimize yıkılmaya çalışılıyor. Ve bu bizi müthiş derecede üzdü. Biz gölde mısır, bildiğimiz pelet yem dediğimiz balık yemi, e, kenevir gibi malzemelerle, o da yedi gün boyunca en fazla yirmi beş kilo olmak koşuluyla suyu yemleriz. İğnelerimizde de bildiğimiz klasik, eskiden hamur toplar derdik. Şimdi onu arkadaşlarımız boğuli diyor. Yani boğuli, boğuli, boğuli sanki kimyasal bir maddeymiş gibi Türkiye'ye lanse ediliyor. Bunun en nihayetinde arkadaşlar içerisinde hamur var, içerisinde civciv yemi var, içerisinde yumurta var, kenevir var veya ne bileyim işte e, suda ne varsa karides var, karidesten yapılan meyve aromaları var.
Meyve aromaları.
Hiçbir şekilde kimyasal madde olmayan Şeyler bunlar, yemler bunlar. Herkes kendisi üretiyor. Herkes kendisi bunu kullanıyor. Türkiye'nin her yerinde kullanılıyor. Bu yem yaklaşık on dört seneden burada beri burada kullanıyor. Sapanca'da yapıyoruz. Sapanca'da kullanılıyor. Geçen hafta Eskişehir'de vardı, orada kullanılıyor. Ömerli Barajı'nda kullanılıyor. Dolayısıyla sanki sportif olta balıkçılığı engellenmeye çalışıyormuş gibi böyle bir izlenim doğdu bizde arkadaşlar.
Akyazı ilçesi İnönü Mahallesi yedi bin kırk sekiz sokakta ikamet eden Yaşar Demiral isimli vatandaş, bahçesindeki şeftali ve incir ağaçlarındaki meyveleri yemek isteyenler için dalından şeftali ve incir yemek helaldir yazısı astı. Yaptığı davranış sayesinde takdir toplayan Demiral, sokağından geçen herkesin meyvelerden yiyebileceğini aktardı.
Geçerken bir tane iki tane derken isteyene istediği kadar alabilirler, yiyebilirler diye önerilerde bulunduk. Ve alan dağıldı, yiyen oldu, çok güzel oldu. Evimizin bahçesinde olan iki tane meyvamız, şeftali ve incir e, olduğunda buradan geçen insanların farkında olarak e, canların çekmesi nedeniyle biz de toplarken e, bir hadiseyle karşılaşarak e, ikramda bulunmak için bulunduk. İnsanlar buradan meyve toplayıp yesin diye böyle bir şeye başvurduk, yazı yazdık. E, bize talep oldu, işte biz yedik, aldık, helal edin manasında kapımız çalındı. Biz de e, bundan çok etkilendik. Herkes yesin, öğrenci düzergahıdır, okulumuz var Aziziyelerde. E, yesinler diye böyle bir şeye başvurduk. Yiyenlere afiyet şifa olsun. Bir gün karı koca herhalde geçerken çok güzel şeftali olduğunu söyledi. E, biz duyduk, yukarıdaydık. Kendisine yukarıdan ikram ettik. Çok memnun oldular. Biz de bundan çok